Hoş geldin. Bugün senin için oldukça pratik bir konuya odaklanıyoruz. Türkçe'de günlük rutinler hakkında konuşmak. Elimizde A1 seviyesi için hazırlanmış, sık kullanılan 30 temel soru ve cevabı içeren bir kaynak var. Amacımız bu temel ifadeleri senin için netleştirmek ve günlük Türkçe sohbetlerinde hani rahatça kullanabilmeni sağlamak.
Evet, başlangıç seviyesinde dil öğrenirken günlük rutinleri anlatabilmek gerçekten kilit bir beceri.
Kesinlikle. Peki bu konuyu biraz deşelim bakalım. Yani bu ifadeler başkalarıyla bağ kurmanın ve kendini tanıtmanın ilk adımı sayılabilir, değil mi?
Kesinlikle öyle. Burada büyüleyici olan şey bu basit soru-cevap kalıplarının aslında ne kadar temel ve güçlü olduğu. Bunlar günlük etkileşimin yapı taşları aslında.
Hı hı.
Kaynağımızdaki gibi sabah kaçta kalkarsın veya kahvaltıda ne yersin gibi sorular, bunlar sadece bilgi alışverişi değil. Aynı zamanda kültürel bir etkileşim başlatma yolu.
Aynen öyle. Kaynakta Zeynep, Ali, Ayşe, Mehmet gibi isimler üzerinden örnekler de var. Mesela Zeynep kahvaltıda ne içer sorusu ve Zeynep kahve içer cevabı gibi. Bu sadece kendi rutinini değil, başkalarının rutinlerini sormayı ve anlamayı da öğretiyor. Çok yönlü yani.
Doğru.
Bu incelemede sabah uyanmaktan akşam yatana kadar geçen süredeki tipik eylemlere bakacağız. Kalkmak, yüz yıkamak, sonra kahvaltı etmek, değil mi? Peynir ve zeytin yerim gibi spesifik cevaplarla. Diş fırçalamak, evden çıkmak, bütün o sabah koşturmacası.
Hı hı. Ve tabii ki işe veya okula gidiş. Otobüs ile giderim veya işte kaynakta olduğu gibi Ali metro ile gider. Sonra çalışma veya öğrenim kısmı. Ben öğretmenim, ben öğrenciyim gibi kendini tanıtma ifadeleri. Öğle yemeği de var. Genellikle çorba içerim gibi. İşin veya okulun bitiş saati. Saat 5'te biter. Bu kalıplar günün yapısını anlamak ve anlatmak için çok önemli, temel şeyler.
Evet, çok temel. Akşam rutinleri de unutulmamış. Eve dönüş. Ayşe 5'te eve döner. Sonra dinlenme. Biraz dinlenirim. Akşam yemeği hazırlığı. Annem yapar ya da ben yaparım.
Evet.
Yemek saati, saat 7'de yeriz ve akşam aktiviteleri. Televizyon izlerim veya Mehmet kitap okur gibi.
Tabii. Boş zamanlar ve hafta sonu aktiviteleri de ele alınıyor. Müzik dinlemek, arkadaşlarla buluşmak, spor yapmak, evet yürüyüş yaparım gibi. Alışveriş, cumartesi günü yaparım. Günün sonu da var tabii.
Hı hı. Duş almak. Evet, her akşam duş alırım. Uyku saati, saat 11'de uyurum. Hatta nasıl hissettiğin bile var. Yorgun musun? Evet, biraz yorgunum.
Evet, gördüğün gibi bu kaynak sana temel bir günün tüm adımlarını Türkçe ifade etme araçlarını sunuyor. Şimdi bu ifadelere biraz daha yakından bakalım ve senin için en kullanışlı olacak noktaları vurgulayalım, olur mu? Harika olur. Başlayalım o zaman.
Kaynak güne en temel sorularla başlıyor, değil mi? Sabah kaçta kalkarsın?
Evet.
Cevap olarak da sabah 7'de kalkarım gibi net bir zaman ifadesi. Çok basit, çok net. Ardından kalkınca ilk ne yaparsın geliyor. Cevap, yüzümü yıkarım. Yine kısa ve eylem odaklı.
Burada dikkatimi çeken soruların hep ya zaman, kaçta, ne zaman ya da eylem, ne yaparsın, ne yersin üzerine olması.
Kesinlikle. Bu A1 seviyesinde temel bilgi alışverişini sağlıyor. Karmaşık değil, amaca yönelik.
Evet ve hemen ardından kahvaltı geliyor. Kahvaltı yapar mısın gibi bir evet hayır sorusu var. Bu da sohbete başlamak için güzel bir yol aslında.
Tabii. Cevap evet her sabah kahvaltı yaparım olunca ardından daha detaya inen kahvaltıda ne yersin sorusu geliyor. Şimdi kaynaktaki peynir ve zeytin yerim örneği üzerinde biraz duralım mı? Bu neden bu kadar sık karşımıza çıkan bir örnek sence? Ne dersin? Güzel bir soru. Bunun birkaç sebebi olabilir bence. Birincisi, yani peynir ve zeytin gerçekten de geleneksel Türk kahvaltısının temel öğelerinden.
Hı hı, evet.
Dolayısıyla kültürel bir gerçekliği yansıtıyor. Bu önemli. İkincisi A1 seviyesi için kelime olarak da nispeten basit ve akılda kalıcı peynir, zeytin. Öğrenciye hem yeni kelimeler öğretiyor hem de yerim yani yemek fiilinin geniş zaman birinci tekil şahıs çekimi bu yapıyı öğretiyor.
Tam da oraya gelecektim. Geniş zaman rutinlerden bahsederken hep bu zamanı kullanıyoruz, değil mi? Çünkü sürekli yapılan, alışkanlık olan eylemler.
Aynen öyle. O arım, ersin, er gibi ekler eylemin düzenli olarak yapıldığını sinyalini veriyor. Dişlerimi fırçalarım yani her gün düzenli olarak.
Harika bir açıklama. Bu geniş zamanın fonksiyonunu başta kavramak gerçekten önemli. Peki sabah rutinleri nasıl devam ediyor?
Evden ne zaman çıkarsın? Saat 8'de çıkarım gibi sorularla devam ediyor. Bizi günün bir sonraki aşamasına hazırlıyor. Dış dünyaya adım atıyoruz.
Tamamdır, evden çıktık, şimdi sıra ulaşımda.
Evet, okula neyle gidersin veya işe neyle gidersin sorusu burada kilit. Cevaplar çeşitlenebilir tabii. Otobüs ile giderim, yürüyerek giderim, metro ile giderim.
Buradaki ile edatı veya bitişik yazılan yala ile eki önemli sanırım.
Kesinlikle aracı veya yöntemi belirtmek için kullanılıyor. Bu da öğrenilmesi gereken temel bir yapı. İle veya yale. Kaynak, başkaları hakkında konuşma pratiği için de güzel örnekler sunmuş. Ali işe arabayla mı gider gibi.
Evet.
Cevap, hayır, Ali metro ile gider. Bu da sadece kendimiz hakkında değil, başkaları hakkında da konuşma becerisi kazandırıyor. Gözlemlerimizi aktarıyoruz.
Bu başkaları hakkında konuşma kısmı bence de çok önemli. Çünkü dil sadece ben demek değil, o veya onlar hakkında da konuşabilmek gerekiyor.
Hı hı.
Sonra günün ana kısmına geliyoruz. Okul kaçta başlar veya iş kaçta başlar?
Cevap saat 9'da başlar. Ve tabii ki bitişi. İş kaçta biter? Saat 5'te biter. Bu zaman ifadeleri günü planlamak ve anlatmak için çok temel.
Kesinlikle. Günün iskeletini oluşturuyor bu saatler. Ve arada kişisel bilgiler de var. Ne iş yapıyorsunuz sorusu mesela. Cevaplar: ben öğretmenim, ben öğrenciyim. Kimlik beyanının en basit, en net hali.
Evet.
Öğle yemeği rutini de atlanmamış. Öğle yemeğini nerede yersin? Cevaplar: şirkette yerim, okulda yerim. Ve öğle yemeğinde ne yersin? Kaynaktaki örnek, genellikle çorba içerim.
Genellikle gibi sıklık zarfları da rutini anlatırken ifadeyi zenginleştiriyor. Ama belki A1 için başta biraz zorlayıcı olabilir mi?
Olabilir, evet. Belki ilk başta sadece eylemin kendisine odaklanmak daha kolaydır. Çorba içerim gibi. Genellikle, her zaman, bazen gibi zarflar bir sonraki adım olabilir.
Doğru. Peki bu iş okul bölümündeki soru tiplerine tekrar bakarsak. Sabah rutinlerindekine benzer şekilde yine ne, nerede, kaçta gibi bilgi isteyen sorular var. Bir de mı ile biten evet hayır soruları görüyoruz, değil mi? Ali işe arabayla mı gider örneğindeki gibi.
Çok doğru bir tespit. Türkçe'de soru sormanın bu iki ana yolu var aslında. Birincisi soru kelimeleriyle ne, nerede, ne zaman, kaçta, kim, nasıl vesaire. İkincisi de soru eki mı, mi ile.
Hı hı.
Soru kelimeleri spesifik bilgi istiyor. Kaçta, saat bilgisi. Nerede, yer bilgisi. Ama mı, mi eki genellikle onay veya ret bekler. Yani cevap çoğunlukla evet veya hayır olur.
Anladım. Kaynaktaki 30 sorunun çoğu da bu iki kategoriye giriyor o zaman.
Aynen öyle ve bu yapıları öğrenmek basit diyaloglar kurmanın temelini oluşturuyor. Örneğin, evet hayır sorusuna sadece evet demek yerine evet giderim veya hayır gitmez gibi tam cümlelerle cevap vermek iletişimi daha akıcı hale getiriyor.
Bu ayrım önemliydi, teşekkürler. Peki, günün iş veya okul kısmı bitti diyelim. Akşam rutinlerine geçiyoruz.
Evet, kaynak burada da benzer bir yapıyı takip ediyor. Eve dönüş saati. Ayşe ne zaman eve döner? Cevap, Ayşe 5'te eve döner.
Sonra eve gelince yapılan ilk şey. Eve gelince ne yaparsın? Cevap, biraz dinlenirim. Gayet net.
Hı hı. Sonra akşam yemeği. Akşam yemeğini kim yapar? Cevaplar kişiye göre değişiyor. Annem yapar veya ben yaparım. Yemek saati. Akşam yemeğini kaçta yersiniz? Cevap, saat 7'de yeriz.
Bu kalıplar günün son bölümünü anlatmak için gerekli tüm araçları sunuyor aslında.
Evet ve akşam aktiviteleri kısmı biraz daha kişisel.
Akşam ne yaparsın sorusuna televizyon izlerim gibi genel bir cevap verilebilir. Ya da işte Mehmet akşam ne yapar sorusuna Mehmet kitap okur gibi daha spesifik bir cevap.
Burada şunu görüyoruz. Aynı soru kalıbıyla farklı eylemleri ifade edebiliyoruz. İzlemek, okumak, dinlemek, oynamak.
Kesinlikle. Temel fiilleri öğrenmek, yapmak, etmek, gitmek, gelmek, yemek, içmek, kalkmak, yatmak, okumak, izlemek. Öğrenmek bu yüzden çok önemli. Bu fiiller pek çok farklı cümlenin, ifadenin iskeletini oluşturuyor.
Gerçekten de Türkçenin yapı taşları gibi bu fiiller. Televizyon izlerim yerine müzik dinlerim diyebilirsin veya ailemle sohbet ederim, ödev yaparım. Kendi aktiviteni koyarak cümleyi kolayca kişiselleştirebilirsin. Peki ya boş zamanlar ve hafta sonları? Rutin sadece hafta içinden ibaret değil.
Kaynak buna da değiniyor, evet. Boş zamanlarında ne yaparsın sorusu var mesela. Cevap, müzik dinlerim. Ya da hafta sonu ne yaparsın? Cevap, arkadaşlarla buluşurum. Bunlar rutin dışı ama düzenli yapılan aktiviteler olabilir.
Hı hı.
Hafta sonu çalışır mısın gibi sorular da var. Cevap, hayır, çalışmam. İş, özel hayat dengesine dair konuşmaları mümkün kılıyor.
Evet, spor ve alışveriş gibi konular da var. Spor yapar mısın? Evet, yürüyüş yaparım.
Ya da ne zaman alışveriş yaparsın? Cumartesi günü yaparım. Bunlar da haftalık planın bir parçası.
Günün sonuna yaklaşırken de benzer kalıplar devam ediyor. Duş alır mısın?
Cevap, evet, her akşam duş alırım.
Uyku düzeniyle ilgili sorular var. Geç mi yatarsın?
Hayır, erken yatarım. Ve saat kaçta uyursun? Saat 11'de uyurum.
Hatta dediğin gibi nasıl hissettiğimize dair bir soru bile var. Yorgun musun? Evet. Evet, biraz yorgunum. Bu sonuncusu ilginç. Sadece eylemleri değil, durumları ve hisleri de basitçe ifade etmeye başladığımızı gösteriyor.
Aynen öyle. Yani bu 30 soru cevap seti basit bir dille de olsa bir insanın gününü neredeyse baştan sona anlatabilmesi için veya bir başkasına sorabilmesi için gerekli temel çerçeveyi sunuyor. Sadece kelime ezberlemek değil olay. Bu kalıpları anlamak ve kullanmak önemli. Örneğin saat kaçta kalıbını öğrendin mi?
Evet.
Sadece kalkış saatini değil, öğle yemeği saatini, iş bitiş saatini, uyku saatini de sorabilirsin bu kalıpla.
Doğru, çok yönlü.
Ya da neyle gidersin kalıbını farklı ulaşım araçlarıyla kullanabilirsin. Metroyla, otobüsle, bisikletle. Bu kalıpların transfer edilebilir olması dil öğrenimini hızlandırıyor bence.
Bu transfer edilebilirlik meselesi çok önemli gerçekten. Bir yapıyı öğrenince onu farklı durumlara uyarlayabilmek. Bu büyük bir kazanım.
Peki, bu kaynak özelinde A1 seviyesindeki bir öğrenci için en zorlayıcı olabilecek kısım neresi sence? Ya da en çok dikkat edilmesi gereken nokta?
İlginç bir soru. Belki fiil çekimleri olabilir. Yani Türkçe'de fiillerin her şahsa göre farklı ek alması. Ben im, sensin, o, he, biz, iz, sizsiniz, onlarler. Bu başta biraz karışık gelebilir.
Evet.
Ve geniş zamanda bazı düzensizlikler de var. Mesela gitmek, giderim oluyor. Git erim değil.
Doğru.
Kaynaktaki örnekler ben arım erim, Zeynep arer, biz arız eriz. Bu çekimleri gösteriyor ama bol pratik gerektiriyor tabii.
Bir de belki mı, mi soru ekinin kullanımı. Kendinden önceki kelimeye göre değişmesi, mı, mi, mu, mü ve ayrı yazılması kuralı var.
Evet, o da var. Bunlar küçük detaylar gibi görünüyor ama doğru kullanım için dikkat edilmesi gereken noktalar.
Haklısın. Fiil çekimleri ve eklerin uyumu pratik istiyor. Ama bu temel 30 soru cevap çifti bu pratik için harika bir başlangıç noktası sunuyor gerçekten. Artık elinde Türkçe basit sohbetlere katılmak için, kendini ve gününü tanıtmak, başkalarına basit sorular sormak için kullanabileceğin somut araçlar var. Sabah kahvenden akşam yatana kadar gününü adım adım anlatabilirsin.
Kesinlikle. Ve şimdi önemli olan bu bilgiyi aktif hale getirmek. Yani pratik yapmak. En güzeli o. Kaynaktaki cevapları kendi hayatına uydurmak ilk adım olabilir mesela.
Hı hı. Belki sen sabah 7'de kalkmıyorsun, 8.30'da kalkıyorsun. O zaman sabah 8.30'da kalkarım dersin.
Ya da otobüsle değil de bisikletle gidiyorsun belki. Aynen. Bisikletle giderim. Bu kişiselleştirme dili sahiplenmeni sağlar. Şey gibi düşün, bu temel yapılar daha karmaşık ve detaylı cümleler kurmanın iskeleti olacak ileride. Sağlam bir temel atarsan üzerine kat çıkmak çok daha kolay olur.
Çok güzel özetledin. Kaynaktaki spesifik örnekler de önemli bence. Peynir ve zeytin yerim veya Mehmet kitap okur gibi. Bunlar konuşmalarına renk katmanı sağlıyor. Sadece yemek yerim demek yerine ne yediğini söyleyebilmek.
Evet, daha canlı oluyor.
Veya sadece giderim demek yerine nasıl gittiğini söyleyebilmek. İletişimi daha zenginleştiriyor. Şimdi sıra sende, yani dinleyicimizde. Belki de kendi rutinine özgü, bu listede olmayan ama basit bir eylemi bu kalıpları kullanarak ifade etmeyi deneyebilirsin. Ne bileyim, her sabah kedimi beslerim veya işten sonra parka giderim gibi. Kendi cümleni kurmak yani.
Çok güzel bir öneri.
Ve son olarak şunu da düşünelim. Kaynakta sadece günlük rutinlerin ele alındığını ama başka konulara da değinilebileceği not edilmişti. Hafta sonu, restoran gibi. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Bu temel rutin kalıplarını ve geniş zamanı öğrendik diyelim. Peki bu yapıları biraz değiştirerek tamamen rutin dışı bir günü anlatmak nasıl mümkün olur?
O ilginç bir nokta.
Mesela dün yaşadığın özel bir olayı anlatmak için fiilleri geçmiş zamanda nasıl kullanırsın? Dün sinemaya gittim gibi. Ya da yarın yapacağın farklı bir planı anlatmak için gelecek zamanı nasıl kullanırsın? Yarın arkadaşımla buluşacağım gibi.
Evet.
Rutinleri anlatmak harika bir başlangıç ama rutinin dışına çıkmak, işte bu dil becerilerini bir adım öteye taşıyacak yeni bir keşif alanı olabilir senin için.
Üzerine kafa yormak için harika bir final düşüncesi. Bu dil yolculuğunda bizimle birlikte bu temel yapıları incelediğin için teşekkürler. Umarız bu sohbet Türkçe günlük ifadeleri kullanma konusunda sana hem güven verir hem de yeni keşifler için ilham kaynağı olur. Kolay gelsin.